Şimdi
Hatta Ayşenur Hanım, yağmur demişken hayata uyum sağlama kapasitemizi belki şehir hayatı dediğinizde aklıma gelen şey de şemsiye oldu.
<laughs>
Şemsiyemiz gibi de düşünebiliriz. Şimdi yağmurun yağmasına da ihtiyaç var.
Çok güzel.
Ben yağmura şemsiyesiz bir şekilde yakalandığımda çok öfkelenebiliyorum. Ama şemsiye olduğunda, yani o dayanıklı olduğum güçler bende olduğunda yağmur benim için korkunç bir şey haline almıyor belki de.
Aynen.
Burada suçladığımız şey sürekli dışarısı oluyor ya.
Evet, aynen.
Hayatın koşulları, zorluklar, başımıza gelenler, mağdur olduğumuz durumlar, hep bunlardan beslenmeyi seviyoruz ya. Peki ben bunun karşılığında hava durumuna bakıp yanıma şemsiyemi alıyor muyum, almıyor muyum?
Aynen öyle.
Burada benim dayanıklılık olarak yapabileceklerim neler? Yağmurla alakalı kontrol alanım yok.
Çok güzel.
Değiştiremem bunu. Ama ne yapabileceğime bakabilirim.
Tam da benim diyeceğim madde, harikasınız. Güzel eşleme diyoruz, senkronize. Değiştirebileceklerim ve değiştiremeyeceklerim konusunda da kabule girmem gerekiyor hayata bakarken.
Evet.
Ben şimdi neyi değiştirebiliyorum, neyi değiştiremiyorum? Burada zorladıklarım neler? Yani örnek veriyorum, bir hayatta başıma bir hastalık geldi ya da bir eş seçimi yaptım, ne yazık ki olumsuz sonuçlandı ya da çocuğum bir hastalığa yakalandı. Ben hayatın bana verdikleriyle, kaderin getirdikleriyle, Allah'ın verdikleriyle buralara nasıl bakıyorum? Değiştirebileceğim ve değiştiremeyeceğim. Çoğu zaman kaygı bozukluklarında ya da bence psikolojik sıkıntılarda kişinin kendini suçlaması da çok yoğundur ya, özellikle depresyonda.
Evet, evet.
Kişi neden böyle yaptım diye kendisini çok fazla suçluyor. Ya da şu kaygı bozukluklarında vardır ya, bu duyguyu hissetmemeliyim. Yani kişi kendisine aslında değiştiremeyeceği noktada ya da kendi insan olmasının getirdiği noktada o orada kabullenmek yerine o kadar fazla yükleniyor ki kendisinden çok fazla şey bekliyor aslında. Şimdi buraya paralel olarak belki şunu da söylememiz lazım ruhsal açıdan dayanıklı olmak için. Zorlukları da karşılayabilmek burada çok paralel giden bir şey.
Evet.
Şimdi zorluk, ben zorluklara nasıl bakıyorum? Zorlukları hep mükemmel bir şekilde mi aşmalıyım? Ya da zorluklarda bazen öğrenmek için başarısız mı olmalıyım? Ya da bazen gerçekten kendimi kötü hissettiğim, başarısız hissettiğim zamanlar da mı var deyip bu duygularla barışmak. Bu şey de çok anlatılır ya tasavvufta ve o tarz hikayelerde, ben severim. Yani kişinin o kendi hani çok tüm güçlü gördüğü, böyle mükemmel gördüğü yerde işte bir eğitici onu eğitir ve der ki işte bak bu yönlerin de var.
Hı hı.
Yani sen kendini her şeye kendini yeterli görüyorsun ama o kadar da yeterli bir varlık değilsin. En çok nerelerde sınanıyoruz? Bence Covid döneminde hepimiz yaşadık ya da depremde, değil mi? Doğal afetlerde ya da hastalıklarda. Hiçbir şey gücümüzün yetmediği bir yer hissediyoruz. Tam da burada kişinin ruhsal dayanıklılığını kabul aslında güçlendiriyor.
Evet.
Yani benim evet gücümün yetmediği yerler olacak ama gücümün yettiği yere de odaklanmam lazım. Zaten burası bir püf noktası, izleyicilerimize vereyim. Püf noktası ne biliyor musunuz? Yani örnek veriyorum.
Mesela Covid'de evde hepimiz kaldık ya ve korkunç bir dünya, işte bulaşıcı hastalıklar, ölümler, vefatlar, işte dışarı çıkmayalım. Ben evimin içerisinde temizliğimi yapıyorum, yemeğimi yapıyorum. Bakın küçük bir kontrol alanı.
Hı hı.
Tam da bu hayat. Yani ben dışarıda kontrol edemediğim yeri bırakıyorum. İçeride kontrol edebildiğim alanda hayatımı uyum içinde geçiriyorum. Tam da bu. Kişi şöyle yaparsa hastalıkları açık oluyor. Dışarıda kontrol edemiyorum, evde de kendimi saldım, hiçbir şey yapmıyorum. Ne temizliği ne gerek var, öleceğiz zaten.
Hı hı.
Ya da işte bunlar bulaşacak zaten, yemek de yemeyeyim, çocuklarımı da yetiştiremeyeceğim, okula da gitmeyelim, işte programlarımızı da izlemeyelim filan filan. Kişi kendisini kontrol edebildiği, edemeyeceği alanı bırakıp kontrol edebileceği alanlar da yaratmalı. Yani mesela bu işte kıyafetten tutun da mesela bazen öyle yapılıyor diye güzeldi.
Evet.
Mesela hepimiz evdeydik, ben de öyle yapıyordum. İşte ders veriyordum öğrencilere falan üniversitede. Kıyafetlerimi düzgün giyiyordum. İşte altında pijamayla değil. Çünkü diyorum ki kontrol edebilirim bunu.
Evet.
İşte atıyorum saçımı başımı, işte atıyorum eşarbımı şunu düzgün yapıyorum. Odamı bir düzgün hale getiriyorum. Bu benim hayata hala devam etme motivasyonum ve kontrol etmemle alakalı. Burası önemli.
Bu kontrol kısmıyla alakalı Ayşenur Hanım, kaygıyla ilgili yapılan çalışmalardan birisi, yöntemlerden birisi diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şundan da çok istifade edenler olabiliyor.
Hı hı.
Endişe saati.
Ha, çok güzel. Evet.
Gün içinde sürekli farklı konularda ve kontrol alanımın dışındaki konularda çok kaygılandığımda, çok endişelendiğimde bununla ilgili kendime şunu hatırlatmak.
Hı hı. Hı hı. Süper. Hı hı.
Bir dakika, şu an ben bugün içinde yapmam gereken şeylere odaklanacağım.
Hı hı.
Bu kaygının peşinden gitmeyeceğim.
Hı hı.
Bugün benim kaygılanma saatim, endişelenme saatim kendimizce belirleyelim. Ne zaman daha rahatız, müsaitiz?
Evet.
Akşam 9, yemekten sonra akşam 9'da ben bu konuya o zaman kaygılanacağım.
Süper. Hı hı.
Bak seni de görüyorum kaygım, geldin buradasın ama akşam 9'da görüşürüz. Şimdi zihnimize bunu öğrettikçe akşam 9 olduğunda bazen şöyle oluyor. Neye kaygılanacaktım ya?
<laughs> Neydi acaba şu an? Hı hı.
Neydi acaba konu? Çünkü mesele kaygının geldiği konudan ziyade o an yaşadığımız şeylerle alakalı, bizi andan kopartmaya çalışan, o an içinde bulunduğumuz durumla alakalı olabiliyor.
Evet.
Sonrasında biz kaygıya belli bir saat verdiğimizde ya o kaygı gelmiyor ya da o yoğunlukta gelmiyor ve zihinde şunu öğrenmiş oluyor.
Aynen öyle. <laughs> Randevulaşıyoruz.
Ben duygumla alakalı da yaşadığım durumlarla alakalı da bir şeyleri kontrol edebiliyorum. Bak, o kaygıyı bu saate erteledim.
Aynen öyle.
Bunu kendi zihnim kendi kendine yaptı. Demek ki bir kontrol alanım var.
Hı hı.
Böyle ufak deneyimlerle, sizin de hep vurguladığınız gibi deneyim bizim için çok kıymetli.
Harika. Aynen.
Tekrarlayan deneyimlerle zihne de bunu öğretmiş olabiliyoruz.
Süper, çok güzel söylediniz. Orada kontrol edebilmek önemli. Duygum kaygıysa da, duygum acı çekmekse de onunla birlikte yaşayabilmek ve onunla randevulaşabilmek dediğiniz gibi çok kıymetli.
Şimdi yine ruhsal açıdan dayanıklı olmak için duygularımızı dinlemek ve duygularımızla birlikte az önce bahsettiğimiz gibi demlenmek ve onları kabul etmek önemli.
Hı hı.
Ama biraz önce söylediğiniz çok önemli. Ruhsal dayanıklılığımızı en çok eylem arttırır. Yani eylem dediğimiz şey, ben somutta da bir şeyler yapmalıyım. Yani çaresizlik kimliğine bürünmek yerine ya da hiçbir şey yapamam böyle motivasyonsuzluğuyla değil, bir şeyleri yapabilirim. Bu şu an evimi temizlemek de olabilir. Bu şu an kitap okumak da olabilir. Yani şunun gibi, bu sene üniversiteyi kazanamadım, benden bir şey olmaz deyip tamamen bütün kitapları bırakıp hiçbir şey yapmamak gibi.
Evet.
Aslında ben orada bir şeyler yapmayı ufak da olsa o büyük hedefimin gerçekleşmemesi olasılığına rağmen bir şeyler yapmayı seçebilirim. Belki şeye geçelim Nihan Hanım, hem de güzel olur o karakter güçlerine yavaş yavaş, çünkü izleyicilerimiz de bunları bilsin istiyorum, çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
Hani güçlü insan dediğimiz zaman işte biz diyoruz ya mesela işte kendine özgüvenli, dobra, istediğini ifade eden, kendisi böyle açık bir şekilde konuşan, ondan sonra herkesi yöneten lider vasıflı filan. Acaba biz psikologlar olarak pozitif psikoloji akımında teorilerinde, kuramlarında nelere biz güç diyoruz, karakter güçleri diyoruz.
Hı hı.
Bunlar çok çok önemli. İnsanın 10 tane karakter gücü olduğunu söylüyor pozitif psikoloji.
Hı hı.
Bakın en başa bilgeliği ekliyor, söylüyor.
Evet.
Bilgelik nedir? Yani biraz düşünelim. Bakın maddiyatı eklemiyor ya da işte atıyorum şunlara sahip olmayı eklemiyor ama her evrensel, diyor ki şöyle açıklıyor pozitif psikoloji kuramı, evrensel bir aslında kavram, yani bir kelime bilgelik. Neden? Dinlerden tutun da ilk zamandan bu zamana gelen bilgi insanın her zaman büyük bir gücü olduğu insanların içinde, insanların yapısında vardır.
Hı hı.
Dinlerde de bilgelere şey verilir.
Evet.
Peygamberler yine hakeza bunların içerisinde. Yani bilge bir insan olmak nedir, değil mi? Yaşamı aslında doğasıyla birlikte yaşayabilmek, bilginin görünmeyen kısmına da ulaşabilmek, insanlara şefkatli, güzel, iyi, doğruya tavsiye edilen bir formda aslında bilgelik.
Evet.
Şimdi ikinci gücümüz olarak duygusal güçleri söylüyorlar, karakter gücü.
Hı hı. Hı hı.
Duygular nasıl bir güç olabilir ama hangi duygular? Mesela duygusal güçlerin şeyinde mesela Daniel Goleman bu duygusal zekanın kitabının yazarı diyor ki bence diyor bütün karakter güçleri içerisinde duygusal güçler çok önemlidir diyor.
Hı.
Neden? Çok doğru. Bu güçler aslında bizi hayatta var ediyor ve bizi belki başarıya, ilişkilere ya da hayatımızı güzel yaşamaya sevk ediyor. Bunlar neler mesela? Bir kere iyimserlik. Her zaman diyoruz. Bu hep programımızda benim de söylemeyi sevdiğim bir şey.
Evet.
İçgörü, bakın içgörü de duygusal güçlerden birisi. İçgörü ne demek? Kişinin ne yaptığıyla ilgili dışarıdan kendisine bakabilmesi, yani kendisiyle ilgili farkındalığı.
Hı hı.
Bakın kendisinden farkında olan bir insan güçlü müdür? Bence güçlüdür.
Tabii ki.
Çünkü dışarıdan nasıl görüldüğünü biliyor. Yani ağladığında da bunun bir acizlik olmadığını bilir. Ya da güldüğünde de her zaman komik bir şeylerin olacağını bilmez. Ya bir şey düşünmez. Biz burada içgörüyü bence kişinin de kendisini kontrol edebilme tarafı olarak anlıyoruz.
Evet.
Şimdi diğer güçlere baktığımız zaman sebat dediğimiz duygusal güçler de var. Sebat neydi?
Hı.
Bir işi sürdürürken o işi yapmayla ilgili benim kararlılığım ve oradaki motivasyonum. Sebat da bakın ne kadar güzel. Sebat dediğimiz zaman şunu şöyle anlamamalıyız. Başarı değil sebat. Ben mesela yanıldım. Diyelim ki üniversite sınavına girdim, başarısız oldum. Sebat ediyorum, tekrar nasıl daha iyi bir hale gelebilirim?
Hı.
Sebat sizin aslında çok önemli duygusal gücünüzdür. Yani örnek veriyorum. Bir ortamda sunum yaparken diliniz sürçtü, kötüydü o filan. Sonrasında vazgeçmiyorsunuz, ikinci sunuma da gidiyorsunuz.
Hı hı.
O zaman yine sürçtü diliniz, sıkıntı yok. Üçüncü sunuma da gidiyorsunuz. Tam da sebat etmek bu. Israrlı bir şekilde hatalarımdan ders alarak ama bırakmayarak ben onu yetkin bir şekilde, iyi bir şekilde nasıl öğrenebilirim? Tam da bu. Yani ben tecrübelerimden, tecrübesizliğimden, geçmişte yaşadıklarımdan bir şeyler öğrenebildiğimde güçlü bir insan aslında oluyorum. Diğer karakter güçleri ne? Bence çok güzel. O pozitif psikolojik kuramı iyi ki var diyorum. Çünkü <laughs> bana da o kadar güzel şeyler ilham veriyor.
Evet.
İyi ki olmuş. Çünkü önceden hep patoloji odaklı bakıyorduk.
Evet.
Hani daha ruh sağlığı uzmanları olarak şu an çok güzel, kıymetli bir taraftan bakıyoruz. Bakın karakter güçleri ne diyor ki yine uzmanlar? Doğruluk, dürüstlük, disiplin, cesaret.
Evet.
Şimdi şöyle bir toplumda yaşıyoruz bir tarafıyla. Her şeyi olduğu gibi söyleme. Biraz kendini ağırdan sat.
Hı.
Biraz kendini şöyle göster. Paran şöyle bile ise, şöyle varsa bile şöyle göster. Doğru, dürüst olmak ne yazık ki bazı toplumlarda ya da bazı sağlıksız iletişimin olduğu yerlerde bir güç olarak algılanmıyor. Ne olarak algılanıyor? Aynı iyimserlere baktığımız gibi o saf. Biz onu kullanabiliriz. O çok zaten her şeye pozitif bakar. Aman söylesek de anlamaz filan ya da ben işimi yaptırırım filan. Ne kadar kötü. Bazen böyle danışanlarım geliyor Nihan Hanım. Diyorum ki o bana diyor ya hocam diyor ben böyle olaylara pozitif bakıyorum. İşte bazı şeyleri konuşuyorum. Aklımdan geçeni söylüyorum. Sonra arkamdan şöyle şöyle konuştuklarını duyuyorum. İşte ben nasıl güçlü olabilirim diye böyle geliyor danışanlarımız. Ben diyorum ki ben size kötülerle <laughs> savaşmayı, yani kötülere benzemeyi niye öğreteyim ki?
Evet.
Orada ben kötülerle ilgili kısımda neden kendi iyi özelliklerimi yok sayayım?
Evet.
Ben her zaman şunu söylüyorum.
Ben iyi özelliklerimi sadece kötüler var diye niye şey yapayım, değiştireyim ya da niye yok edeyim burada?
Hı hı.
Önemli olan şey şu, bana zarar verdiği noktada sınırlarımı nasıl çekebilirim?
Hı hı.
Ama ben doğru olmaktan, dürüst olmaktan ya da bir şeyler üzerinde iyimser olmaktan neden vazgeçeyim ki?
Evet.
Buraları insanın ilkeleriyle bence çok alakalı.
Hı hı.
Yalan söylerim, işimi yaptırırım.
Hı hı.
Manipülatif davranırım, o zaman herkes bana itaat eder. Bunların hepsi sahte güç. Gün sonunda nereye kalıyorsunuz? Kendinize kalıyorsunuz.
Evet.
Hastane odasında kaldığınızda kendinize kalıyorsunuz. Hiçbir o savunmalarınız, hiçbir şeyleriniz işe yaramıyor. Kendi içinizde eğer iyimser, dürüst, doğru, hani o kendi karakter bütünlüğünüzü iyi hissettiğiniz yerde mutlu oluyorsunuz. O küçücük odada olsa bile. Yine karakter güçlerine sanatsal güçleri de koymuşlar.
Hı.
Bence çok kıymetli. Sanatla ilişkili ondan sonra örnek veriyorum.
Evet.
Mesela illa bir sanatçı olmayabilirsiniz. Sanat ürünlerini takdir etmek, müzik dinlemek, resim yapmak, resimle ilgilenmek, bunlar da insanın karakter güçlerinin olduğu söyleniyor.
Hı hı.
O yüzden her zaman bizim medeniyetimiz zaten bunlarla dolu değil mi? Binlerce hattan tutun da mesribe kadar, minyatüre kadar muhteşem ürünler verdiğimiz bir medeniyetimiz var.
Hı hı.
Ben kendinizi güçlendirmek için hani o maddeleri dinlemek yerine bir sanat dalıyla uğraşmanızı tavsiye ederim.
Evet. Hı hı.
Bu kendinizi güçlü hissetmek için ya da kendi karakterinizi güçlü hissetmek için çok kullanabileceğiniz yöntemlerden. İlişkiler yine karakter gücüyle alakalı ilişkiler. Yani anne babamız olsun, çevremiz olsun.
Hı.
O yüzden ilişkilerle birlikte kurduğumuz ilişkiler bizim aynı zamanda da güçlerimizdir.
Hı hı.
Ebeveynlerimizle, arkadaşlarımızla. Hani güç dediğimiz zaman sadece bizim içimizden değil, dışarıdaki ilişkilerle de birlikte oluşturduğumuz bir kısım var. Eğitim bir güç, eğitimsel güçler diye geçiyor karakter güçleri içerisinde.
Hı hı.
Kişinin kendini eğitmesi, bilgilendirmesi, bakın bunlar da güç. Bunlar ne kadar ilginç değil mi Nihan Hanım? Yani hiç duymadığımız şeyler. Yani ben mesela birçok videoya baktım, hani bazen bakıyorum ve ne yazık ki manipülatif videolarda hep şöyle var.
Evet.
İnsanlar sizin aklınızı okumaması için ya da güçlü görünmek için işte onlara şöyle bakın ya da duruşunuzu şöyle ayarlayın, kıyafetiniz...
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar sahte, ne kadar sahte.
Evet.
Karakter gücü bunlar. Siz güçlü olmak için lütfen bunları yapın, oldu mu?
Evet.
<laughs> Kendinizi eğitin, sanatla ilgilenin, doğru dürüst olun, iyimser olun. Gerçek güç bunlar. Ya da birkaç daha madde var. Bir işte çalışmak, kendini geçindirmek yine bir karakter gücü.
Evet.
Kendi geçimini, ondan sonra kendi ayakları üzerinde bir şeyleri yapabilmek ekonomik anlamda, bunlar da bir karakter gücü.
Hayatta kalma becerileri, hayatımızı sürdürme, sosyal destek arama, sosyal yardım arama, bunların hepsi de karakter gücü ne kadar aslında çağımızın parametreleriyle çok farklı. Tam da insan doğasının aslında karakter anlamında güçleneceği sağlıklı yerler bunlar.
Evet.
Bunları yaparsanız ben size söylüyorum, hani şey gibi olmasın ama psikolojik rahatsızlıklardan daha uzak kalırsınız.
Evet. Tabii.
Çünkü doğamızla bütünleşik bir yer burası.
Hı hı.
Benim doğam bu, benim doğam bilmem ne marka araba değil, benim doğam şu marka çanta değil.
Evet.
Gün sonunda o pijamalarımı giydiğimde, yatağa girdiğimde işte bunlar, dürüst bir insan mıyım, doğru bir insan mıyım, vicdanım ne diyor, yalan söylüyor.
Hı hı.
Bu yani.
Evet.
O yüzden karakter güçlerimizi bunlar olarak özetleyebiliriz.
Hı hı.